Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yine güzel bir tarifle geldim. Tavuk dünyası kekiklim yapacağız. Evde kolay nasıl yapılır sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen tarifimize geçelim. Bir paket tavuk göğsümü görmüş olduğunuz gibi doğradım ve kabıma aldım. Şimdi içerisine iki diş sarımsağımı rendeliyorum. Bir yemek kaşığı zeytinyağımı da ekliyorum. bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve şimdi güzel bir harmanlıyorum. Çok fazla ezmeden dikkatli bir şekilde yapıyorum bunu. Üzerini kapatıyorum. Bu şekilde buzdolabında bir saat dinlendirmeye bırakıyorum. Ama acelem var diyorsanız on beş dakika en az dinlendirmenizi öneririm. Gelin biz de bu arada makarnamızı yapmaya başlayalım. Bunun için ben kettle'da suyumu kaynattım ve tencereme aldım. İçerisine bir yemek kaşığı sıvı yağımı ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir buçuk tatlı kaşığı da zerdeçalımı ekliyorum. Karıştırıyorum. Sıra makarnamı eklemekte. Bu şekilde kalem makarna kullanıyorum. Bir paketin tamamını ekliyorum. Makarnamı on iki dakika haşlanması için bırakıyorum. Makarnam pişti ve ben şimdi altını kapattım. Tenceremin kapağını kullanarak makarnamı süzeceğim ama asla sudan geçirmeyeceğim. Makarnamı süzdüm. Şimdi bir kenarda kızdırmış olduğum iki yemek kaşığı yağımı içerisine ilave edeceğim. Ve tenceremin altını tekrardan açıyorum. Güzelce sotelendikten sonra içerisine yarım paket kremamı ekliyorum ve diğer kalan kısmını ise tavuklarım için ayıracağım. Bir tatlı kaşığı kekiğimi de ilave edip karıştıracağım.
Altını kapattım. Makarnam tam istediğim gibi oldu. Bu şekilde. Şimdi tavuklarıma geçebilirim. Tavuklarım içinde bir saat oldu. Şimdi tavamın altını yaktım. İyice ısındıktan sonra tavukları ekleyebiliriz. Tavuklarım güzelce suyunu çekti ve içerisine bir tatlı kaşığı kekik ilave ettim. Güzelce karıştırıyorum. Kalan yarım paket kremayı da şimdi içerisine ilave ediyorum. Rendelemiş olduğum kaşar peynirimi de ilave ettikten sonra karıştırıyorum ve artık hazır olmuş olacak. Mis gibi kokuyor. Görüntüsü şahane oldu. Biz genelde evde bu şekilde tüketiyoruz. Siz dilerseniz yanına salatasını da yapabilirsiniz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.